Komutan içtimayı vurdu. Çabuk kalktın yataktan. Tam o anda elektrik kesildi. E bu askeriye sivil gibi değil. Beş dakika sonra herkes dışarıda olacak mı? Kimi kiminin potinini giyer, kimi kepini bulamaz, kimi pantolonunu giyemez. <laughs>
<laughs> Her şey karışır.
Hepsi karışır. Bak. Şimdi bir avuç tohumu al. Mesela bak bazı tohumlar birbirine emmi oğlu, amca, akraba.
Evet.
Kirazla vişne değil mi? Yani kayısıyla erik.
Evet.
Değil mi? Karpuzla kavun. Bunlar emmi oğlu birbirine yakın.
Evet.
Bunlar. Şimdi al toprağa at. Üzerine ört. Koğuştan daha karanlık. Bunların iradesi var mı?
Yok.
Aklı var mı? Farkı fark edecek mümeyyiz vasıf ve sıfatları var mı? Çıkarken kiraz vişnenin rengini almıyor. Öbürü öbürünün kokusunu almıyor. Nihayet temyiz içerisinde eşyaya hangi vasıf ve sıfatlar verilmişse o eşya bak, karanlıkların içerisinden gün ışığına çıkan çıkan o özelliğini kaybetmiyor. Tohumda, toprakta bu özellik var mı? Bu hususiyet var mı? Bu mazhariyet var mı? Demek ki Allah'ın ilminde temyiz var, tefrik var. Her şeyi birbirinden ayıran muadeletli bir hallaket-i ilahiyenin tecelliyatını bütün bahar sayfasında nihayetsiz tohumların varlık alemine çıkmasında bunu tıp gözüyle, ziraat gözüyle, kimya gözüyle bak, nihayet derecede temyiz ile her şeyi mizacına muvafık bir şekilde yaratan, tanzim ve tertip eden Allah'ın sonsuz kudretinin tecelliyatını okuyor muyuz?